Arkadaşlar bugün yanımda babam var.
Merhaba arkadaşlar, ben Alya'nın babası.
İki kişilik oynayalım.
İki kişilik olsun.
Evet, iki kişiyiz. Bunu oynayalım işte.
Tamam, olur.
İki kişilik diyorum.
Tamam.
Bak buraya.
Ben maviyim.
Hı.
Tamam, sen kırmızı.
Değme. Heh. Engelleri değmeyeceğim bunda baba. Aa, değdim. Kaybettim. Bunda amaç şu.
İlk acemiliğimize denk geldi.
<laughs> Bak amaç şu, engellerden kaçacağım mesela. Bak bundan kaç, değme değme değme. Topa değme, tamam. Kaç yani top demiş. Oh. Dikkat et, değme değme. Dil çıkar. Dikkat et, değme onlara. Anladın mı oyun amacını?
Hmm.
Ya sen beni hep niye takip ediyorsun? Aa. Sen o. <laughs> Neyse. Başka hangi oyun oynayalım? Sen sırayla göstereceğim hangi oyun oynayalım. Ay ya ben araba oyunu hiç sevmiyorum ki ya. Aynen. Dur bir şey deneyeceğim. İki kişilik. 5 olsun. Baba 5 tane oyun seçeceğiz. Birisi arkadaşlar bu tavuk olsun. Ah, 2 bu. 3 bu. 4 bu olsun. 5 hangisi olsun ki? 5 de arkadaşlar. Baba sana bak seçenek sunuyorum 2 tane. Bu mu olsun yoksa bu mu? Ama olsun, tamam. Bunu seçtik ve sonra başladık. 2 kişiyiz. Puanlar alacağız, tamam mı? Bunda geride kalmamaya çalışacağım. Mavi sensin. Ne yapıyorsun? Ya.
Ne yapayım?
<laughs>
Yana!
Evet, çok zevkli bir oyunmuş bu. <laughs>
Bunda şimdi şeyleri değmemiş için. Mavi sensin bu arada.
Bulutlara mı değmeyeceğiz şimdi?
Hayır şeylere ha. Değil.
Ben mi kazandım?
Ben kazandım. Kırmızı benim ya.
Tamam.
Ben mi kazandım? Puan alamadım. Bunu benzetmeye çalışacağım. Pembe, yeşil, gözleri açık. Aa, yanlış yaptım. İnşallah gözleri açık yaparım. 20 benzettim.
Ben anlamadım bu oyunu. Sonradan anladım.
Sen hiçbir oyunu anlamıyorsun ki. Sen hiçbir oyunu anlamıyorsun. Hadi son iki oyun daha var. İnşallah ben veririm bu oyunda da.
Ben bu oyunun uzmanıyım biliyorsun.
Ha, sen hiç oynamadın ki bu oyunu. Oynadım diye bana hava atma. Oynamadın ne o zaman?
Anlamadım ama uzmanıyım. Az önce kazandım biliyorsun.
Hmm. Hmm. Şimdi iki kişi olduğumuz için ben karıştırıyorum. Mesela kendime sen gibi bakıyorum. O yüzden yenebilirim. Şu anda 3 kişi var. Bu. Bir o canavar var. Bir sen varsın mavi de ben varım. 3 kişi var şu an. Ve engeller 4. <laughs> Ya babam yanıyordu ya. Keşke yansam. Ben yendim, ben yendim. Ben yendim.
Sen kazandın.
Haydi daha son bir oyun daha var. Son bir oyun daha var.
Evet.
Bu son oyun. Babam yani.
İyiyim, iyiyim ben bu oyunda.
İyiyim, iyi.
Video 6 dakika olmuş. Ama gene de ben yeniyordum. Yani o yüzden bıraktım.
Hmm. Kazanacağım.
Kurbağaya. Dur bir dakika. Burada bir işaret çıkacak.
Şampiyon Alya.
Sus. <laughs> Ya. Son bir oyun oynayıp kapatalım mı?
Tamam.
Şu oyunu oynayalım son olarak.
Tamam.
Ondan sonra kapatalım. İstersen. Bas. Ben bas. Arkadaşlar niye bu videoda bas? Niye bu videoda ben babamla oynuyorum? Çünkü 25. videoya özel babamla çekecektim. <laughs> Yandın, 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 yandın.
Alırız bir like'ınızı. <laughs> Sen kazandın.
Yandın. Aynen. Hep ben kazanıyorum, niye? Ben acemiyim.
Alyacı bu güzel oyunlar için sana teşekkür ediyorum.
<laughs>
25'e özel oldu.
Bunda uzatmaya çalışıyorsun. Uzatmaya çalışacağım bunda. Boyunu buraya kadar getirmeye çalışacağım. O çubuğun oraya kadar.
Ben hangisiyim?
Bu sensin.
Tamam mı?
Yukarı kadar çıkarmaya çalışacaksın. Yukarı. Böyle uzun yapmaya çalışacaksın. Anladın? Ya düştü ya. Bıdık araya düştü. Şu an seninkisi benden yukarı <laughs> uzak düşüyor.
İyi değil mi?
Hayır, çok iyi benimkinden. Onu diyorum. İnşallah kara gelir. Aa, gelmiyor. Hiç istediğim bir şey gelmiyor mu? 141 110 boy.
Allah. Ha, o kısa sürede mi olacak o? Ha, tamam.
Süresi var.
Anladım, anladım.
Nerede? Ben bu oyunda acemiyim ama senle de oynayacağım.
Tamam.
Son oyun bu olsun.
Teşekkür ederim kızım.
Son oyun bu olsun. Çok iyiyim ben bu oyunda. Dur ben sana anlatacağım. Nasıl oynayacağım gerçek. Bir dakika. Bunu tutturmaya çalışacağım. Aa, ben tutturamadım. İkimiz de tutturamadık. Ben bu oyunda çok iyiyim. Seni yeneceğime inanıyorum. Bu benim. Ha, senin sıran. Ben vurdum. Sen vurdun. Eşit kalmayalım bu oyunda. Bas. Benimkini denk getirme. Kendi kendine. Kötülere şey yapmayacağım. Ha, kenara mesela. Vur. Tamam. Boşluk yerlere atacaksın hep. Atacağım. Atacağım. Ya orayı ben yapacaktım. Bir de ortaya atıyor. At. Ya oraya ben atacaktım ama ya. Neyse şuraya gelsin, şuraya atacağım yeter. Yeter. İnşallah atabilirim.
At. Oh be. Final turu. 100'e getirmeye çalışacağım. 99. 99. 200'e 99 aldık ama 2-3 oldu. Onu da yenseydim berabere kalıyorduk. Bu arada bu oyunda berabere kalmak var biliyor musun?
Tamam. Teşekkür ederim kızım, sağ ol. Güzel vakit geçirdin.
Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz kızım. Bay bay. Like atmayı unutmayalım.
Bak babam ne dedi like atın diye. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Arkadaşlar o kadar video diyorum. Arkadaşlar benim ilk videom hiç görüntülenme almamış. Neden? Niye siz like atmıyorsunuz? İlk videom bile 7 gün önceki videom hiç görüntülenme sıfır görüntülenme almış. Görüntülenme yok yazıyordu. Neyse. İki bölümde bir bunu değiştiriyorduk. Daha iki bölüm almadı ama iki video çektim <laughs> değiştireyim. Ya hiç de yorumlara yazmıyorsunuz ki. Abone döndük. Abone döndük. Abone döndük. Sonra abone döndük. Abone döndük. Kediyi denedik. Ya bunlar da benim tarzım değil. Yani. Hangisini seçeyim ki? Arkadaşlar. Siz yazmadınız diye nerelere düştü. Denemediğimiz bir bu kaldı, bir bu kaldı, bir bu kaldı. Son. Bunları da daha açmadım zaten şu ikisini. Şu ve şunu açmadım. Arkadaşlar hamster olayım ben, ne yapayım? Neyse. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Yani herkese. İzleyen herkese. Bay bay.